Selamlar sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Nasılsınız? Şimdiden çok şahane bir hafta diliyorum. Umarım keyifli geçiyordur haftanız. Şimdi bu hafta biraz daha iletişimin yüksek olduğu, kendini ifade etmenin, hayatın keyifli yanlarını keşfetmenin yüksek olduğu bir hafta seni bekliyor. Çok fazla konuşacaksın, çok fazla düşüneceksin, belki hiç beklemediğin bazı gerçeklerle yüzleşebileceksin. Şimdi bir detaylarına bakalım birlikte. Şimdi öncelikle Merkür Jüpiter'in destekleyici açısıyla haftaya başlıyoruz. Bu da demek oluyor ki sözcüklerinin ekstra büyüleyici olduğu bir hafta olacak. Bir projede, sosyal medyada, eğitimde, yazılı sözlü platformlarda, buralarda ön plana çıkabilirsin. Çünkü bu hafta iletişim ve kendini ifade etme becerin zirveye çıkıyor. Bir süredir hobilerinle, yaratıcı projelerle ilgileniyorsan bunları paylaşmanın ve kendini göstermenin tam zamanı olacak. Yine aşk hayatında da keyifli sohbetler, flörtler, seni mutlu eden gelişmeler yaşanabilir. Bu hafta sana önerim şu olabilir. Ne söylediğine ekstra dikkat etmen iyi olur. Çünkü söylediklerini gerçekleştirme olasılığın var. Birilerini etkileyebilirsin, hayatındaki bazı konularda kendini etkileyebilirsin ve bir yandan da aslında başkalarına kelimelerinle, cümlelerinle ilham verebilirsin. Bu açıdan bu enerjiyi kullanabilirsin. Sonrasında Venüs ve Plüto arasında yine destekleyici bir açı var. Bu da yine kendini ifade etmekle alakalı et, alanı etkiliyor ve aynı zamanda başkaları tarafından nasıl algılandığın konusunda da böyle bir dönüşüm enerjisi getiriyor. Kendi değerini sorguluyorsan bu hafta artık bununla ilgili bir şeyleri çözmüş ve daha kendini görünür e, kılmaya başladığın bir süreç olacak. Yine özgüvenin artıyor, çekiciliğin yükseliyor. İnsanlar seninle çok daha fazla ilgilenmeye başlıyor. Ayrıca bu iletişim konularında özellikle yazı yazma, konuşma, sunum hazırlama gibi konularda ekstra bir şeyleri başlatabilirsin. Çünkü bu alanlarda da destekleyici bir süreç seni bekliyor. Yani kendini ifade etmekten korkmadığın, sözlerinle, duruşunla, varlığınla etrafını da etkilediğin bir hafta olacak diyebiliriz. Merkür ve Şiron kavuşumu ile birlikte sadece buraya birazcık e, bazı eski meseleler geliyor. Hani iletişimde seni yaralayan, seni üzen, geçmişte seni üzen gündemler de geliyor. Çünkü iletişimin her türlüsü bol olacak. Bu kavuşumla birlikte de birazcık geçmişte söylemediğin bir şeyi şimdi dile getirmek isteyebilirsin. Seni kıran, üzen, yaralayan bir konuyu çözmek isteyebilirsin. Bu böyle kardeşler, kuzenler ya da yakın çevrenle ilgili bazı duygusal konularda olabilir. O yüzden burada da kırıcı olmamaya özen göstererek yine duygularını ifade etmekten çekinmemen iyi olur. Çünkü bu alanları iyileştirmekle, şifalandırmakla alakalı bir süreç olacak ama tabii ki bu biraz yüzleşmeyi de beraberinde getirecek. Geçmişin yüklerini taşımak yerine onları geride bırakabilirsin. Bu açı sana birazcık böyle bir destek veriyor açıkçası. Ve sonrasında son olarak Merkür Boğa burcuna geçiyor. Merkür'ün Boğa'ya geçişiyle birlikte ev, evle ilgili düzenleme, aile içi konuşmalar, buralarda böyle bazı yeni süreçler başlayabilir. Taşınmak olabilir, evle alakalı başka bir konu olabilir ya da böyle daha iç huzur konularına odaklanmak isteyebilirsin. Bunlar gündeminde olabilir. Kendini biraz daha içsel olarak güvenceye almak, belki biraz daha sağlam bir temel oluşturmak isteyebilirsin. Evin içerisinde, duygusal dünyanda kendini huzurlu hissetmek için ne yapman gerekiyorsa o değişiklikleri yapmak isteyebilirsin. Bu belki evde düzenleme olabilir, aileden biriyle bir konuşma olabilir, aileyle vakit geçirmek olabilir. İç huzurunu aslında sağlamlaştırdığın bir süreç seni bekliyor. Dış dünyada evet aktif olacaksın ama ne kadar aktif olursan ol, evin sana verdiği güç senin toparlandığın yer olduğu için buradaki huzurunu da yine bulmaya çalışacaksın. O yüzden sevgili Kova, bu hafta sözlerinle, enerjinle, duruşunla insanları etkilemeye devam et ama aynı zamanda iç huzurunu korumayı da unutma lütfen. Kendini gerçekten nasıl ifade etmek istiyorsan, hangi kelimelerle daha doğru ifade edeceksen bunları özenle seçip haftaya güzel bir başlangıç yapabilirsin. Evet, her hafta olduğu gibi bu haftanın meditasyonunu yapalım hep birlikte. Şimdi rahatça otur, sırtın dik, ellerin, omuzların rahat. Gözlerini nazikçe kapat ve derin bir nefes al ve bırak. Tekrar nefes al ve bırak. Hiçbir şey yapma, sadece burada ol. Derin nefesler almaya devam et. Zihnin konuşmak isterse dinleme, sadece nefesine dön. Nefesinin akışını takip et. Nefes al ve bırak. Şimdi kendine şunu sor. Bu hafta neye hazır hissediyorum? Cevap gelmese de olur. Boşlukta kal ve bu soruyu yalnızca kendine sor. Bir ağırlık varsa, içinde bir his varsa ona dokunma, geçip gitmesine izin ver. Gelen tüm düşüncelerin geçip gitmesine izin ver.
Ve içinden ben hazırım diyebilirsin. Belki güç, belki yumuşaklık, belki de hiçlik hissi gelebilir. Hepsi olabilir. Sadece gelene olduğu gibi gelmesine izin ver. Bir nefes daha ve bırak. Şimdi sessizce kendine dön, içine dön ve sor. Bu hafta neyi bırakabilirim? Soruyu havada bırak, cevabı arama. Sadece izle. Bir süre bu sessiz alanda beraber kalalım. Son kez derin bir nefes al ve nazikçe bırak. Ve güzel bir tebessümle meditasyonu bitirelim. Ne zaman istersen gözlerini açabilirsin. Haftan şahane geçsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.